Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Beko iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş normal sezonunun son haftasında Bayern Münih deplasmanda seksen dokuz yetmiş yedi yenerek Euroleague'i Olympiakos'un ardından ikinci sırada bitirdi ve playoff'taki rakibini beklemeye başladı. Açıkçası benim için sezonun şu anına kadar geçen bölümde takım muazzam iş yaptı ve beklentimizin üzerinde performans gösterdi. Sezon başında birçok basketbol otoritesine göre Fenerbahçe Beko kadro kalitesi olarak Euroleague içerisinde ilk beşte bile gösterilmezken takımın bu bölüme kadar önemli karakter koyduğunu ve sarısında ciddi fark yarattığını söylemek lazım. Fenerbahçe Beko şu anda play-in maçları sonrasında playoff'a gelecek rakibini bekliyor ve güzel bir playoff serisi sonunda Final Four'a çıkmayı umut ediyor. Fenerbahçe Beko bu sezon Final Four yolunda önemli bir mücadele verirken adı da gelecek yıla ilişkin transfer iddiaları ile anılıyor. Fenerbahçe Beko'nun ismi öncelikle Paris Basketbol'un Amerikalı oyun kurucusu T J Shorts'la, şimdi de bu sezon Bayern formasıyla Euroleague'de iyi bir yıl geçiren eski oyuncusu Carsen Edwards'la anılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Fenerbahçe Beko gelecek sezon büyük ihtimalle Errick McCollum'la devam etmeyecek ve yine bu sezonu tamamen sakat geçiren Wilbekin ile de yollarını ayıracak. Bu noktada kısa rotasyonda topa yön veren iyi bir skorer eklemek istiyor gibi duruyor. Biz de bugün sizlerle Fenerbahçe Beko için Carsen Edwards mı yoksa T J Shorts mu daha iyi bir ekleme olur? Bunun cevabını arayacağız. Açıkçası basketbol dolu bir içerik olacağını düşünüyorum. İçeriğimize başlamadan önce klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup içeriklerimizi beğenip paylaşmanız bizim daha geniş kitlelere ulaşmamızı sağlayacaktır. Desteklerinizi bekliyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet, Fenerbahçe Beko'nun ismi gelecek sezon için ciddi ciddi T J Shorts ve Carsen Edwards'la anılıyor. T J Shorts bu sezon şu ana kadar Paris Basketbol'un saha içi lideri konumunda. otuz üç maçta forma giydi, on sekiz nokta yedi sayı, yedi nokta beş asist, iki nokta yedi rebound ve bir nokta bir top çalma istatistikleri oynarken yine maç başına yirmi üç nokta bir verimlilik puanlarının altına imza attı. Euroleague normal sezonunda asist kralı, verimlilik ikincisi ve en çok skor atan dördüncü oyuncu konumunda. Özetle sezona damga vuran isimlerden bir tanesi. İki sezon önce Fenerbahçe Beko ile ilk Avrupa deneyimini yaşayan Carsen Edwards bu sezon Bayern formasıyla Avrupa kıtasına alıştığını gösterdi. Birleşik Amerikalı oyun kurucu bu sezon Alman temsilcisiyle Euroleague'de maç başına yirmi nokta dört sayı, üç nokta üç asist, dört nokta iki rebound ve bir top çalma rakamları üretirken yine maç başına on altı nokta dokuz verimlilik puanlarının altına imza attı. Edwards bu sezon Nunn'ın ardından en çok sayı üreten ikinci oyuncu konumunda. Peki Fenerbahçe Beko, T J Shorts ve Carsen Edwards ikilisiyle ilgileniyorsa ve bunlardan bir tanesini alacaksa sizce hangisini almalı? Evet, gerçekten zor bir soru. Çünkü her iki oyuncu da tempoyu yukarı çeken, skor atmaktan asla geri adım atmayan, delici ve dış şut yüzdesi yüksek oyuncular olduğunu söyleyebiliriz. Ancak daha detaylı bir karşılaşma yapacaksak Carsen Edwards'ın daha çok kendi skorunu oynayan, takımı oynatmaktan çok kendi bitirmeyi düşünen, oyun içinde skor atmaya başladığında sadece potaya kilitlenen bir kısa olduğunu düşünüyorum. Düzen dışına çıkma eğilimi yüksek, net bir bitiriciden bahsediyorum. Top getirici olarak oyun görüşü çok iyi değil. Top elindeyken hızlı ve patlayıcı gücüyle direkt potaya gidip sonuç almaya programlanmış bir oyuncu. İstediğinde savunmada iyi işler yapıyor ve boyuna göre fena olmayan bir rebound katkısı veriyor. T J Shorts ise Carsen Edwards'a göre daha net bir guard. Evet, o da önemli bitirici, hızı ve ani yön değiştirme becerisiyle savunmaya zor anlar yaşatan bir oyuncu. Yanmaya başladığında o da durdurulması zor bir isme dönüşüyor ama top elindeyken sadece bitirmeyi düşünen bir isim değil.
Deliciliği oyun içinde ikili oyunlar üzerinden ya da içeriden dışarıya çıkardığı toplarla takım arkadaşlarını besleyen, oynatan güvenli bir guard. Cesareti ve aklıyla Edwards'a göre daha güvenli bir liman. Oyun görüşü ve karar mekanizması ile Carsen'dan net olarak pozitif ayrıldığını düşünüyorum. Takım oyunu içerisinde, düzen içerisinde üretmesi, performans göstermesi daha kolay bir isim. Bana göre T J Shorts'un Edwards'a göre en zayıf yönü savunma gibi gözüküyor. Edwards savunmada daha güçlü kalan bir isim. T J Shorts bu konuda takım içinde yönetilmesi gereken önemli defolara sahip bir oyuncu. Evet dostlar, her iki oyuncuyu masaya yatırdığımızda liderlik özellikleri, guard kumaşı, düzen içerisinde üretebilme becerisi, topu daha verimli kullanması gibi parametreler üzerinden baktığımda T J Shorts benim için daha net bir oyuncu gibi duruyor. Carsen Edwards ise yine bana göre bir numaradan daha çok iki numarada atıcı ve delici oyuncu rolünde çok daha fazla katkı verebilecek bir isim. Bu yüzden iki oyuncu arasında kalsam benim ilk ve net tercihim kesinlikle T J Shorts olurdu. Ama T J Shorts'u alabilir miyiz? İşte bu konuda çok ciddi şüphelerim var. Açıkçası gelecek sezon birçok sağlam Euroleague takımı T J Shorts'u kadrosuna katmak için önemli bir mücadele verecektir. Bu yüzden bu transferde şansımızın Carsen Edwards'a göre çok daha düşük olduğunu öngörebiliriz. Tabii ki tüm bunlar benim görüşlerim. Bu transfere yönelik aynı soruyu, yani Fenerbahçe Beko gelecek yıl T J Shorts Carsen Edwards ikilisinden hangisini almalı konusunu kendi X hesabımdaki Fenerbahçe takipçilerime de sordum. Bu ankete toplamda bin yüz kişi katıldı ve katılanların yüzde altmış dokuzunun tercihi T J Shorts oldu. Açıkçası benim de düşündüğüm birçok sebepten dolayı Fenerbahçe Beko taraftarı da T J Shorts tercihini önceliklendirmiş diye düşündüm. Açıkçası bu ankete katılmadıysanız ve bu içeriği hala izliyorsanız siz de videonun altındaki yorumlara iki oyuncudan hangisini tercih ettiğinizi sebepleriyle yazarsanız çok mutlu olurum. Bakalım Saras ve şube yönetiminin kararı ne yönde olacak? Göreceğiz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.